Merhabalar, iyi bir gün diliyorum. Bugün Ankara'da HDP'nin 5. Büyük Kongresi gerçekleşti. Kongre görkemliydi. Kürdistan'dan ve Türkiye'nin dört bir yanından Ankara'ya akın akın giden Kürtler, yaşadıkları bunca zulme, baskıya rağmen Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, Erdoğan rejimine diz çökmediklerinin, biat etmediklerinin, etmeyeceklerinin mesajını verdiler. HDP'nin eş genel başkanları Pervin Buldan ve Mithat Sancar sürece ilişkin, geleceğe ilişkin önemli açıklamalar yaptılar. Buldan ve Sancar, Kürt sorunun demokratik çözümü yolunda Türkiye Meclisi'ni de inisiyatif almaya çağırdılar. Tutuklu Kürt siyasetçiler Selahattin Demirtaş, Selçuk Mızraklı, Figen Yüksekdağ ve daha birçokları kongreye zafer mesajları gönderdiler. Önemliydi, katılım da önemliydi. Konuklar vardı Avrupa'dan, Türkiye'nin siyasi dinamiklerinden konuklar da vardı. Kongre HDP'nin Türkiye'nin demokratikleşmesinde, özgürleşmesinde, çağdaşlaşmasında bir motor gücü olabileceğini, Kürtlerin Türkiye'nin demokratikleşmesinin temel dinamiği olduğunu bir kez daha gösterdi. Kürtsüz bir Türkiye'nin geleceğinin olamayacağının da mesajını verdi. Kongre birçok açıdan önemliydi. Belki fırsat olur ileride bunları değerlendiririz. Ancak dünden bu yana Suriye'de, Rojava'da, özellikle Til Rıfat cephesinde çok önemli gelişmeler var. Onları bir paylaşayım istedim. Dün Türkiye'ye ait bir SİHA Aynisa'da bir hava saldırısı düzenledi. Orada hayatını kaybeden Kürt kadınları oldu. Bugün de yine bir Türk SİHA'sı Til Rıfat şehir merkezinde Suriye rejimine ait bir karargahı bombaladı. Suriye Demokratik Gözlemevi SOHR verdiği bilgiye göre Til Rıfat merkezinde Esad rejimine ait bir bina bombalandı. SOHR'un verdiği bilgiye göre Türkiye'ye ait bir SİHA'da Esad güçleri tarafından düşürüldü. Bir SİHA Tel Rifat'ı bombalarken diğer bir SİHA'da karayolunda bir gözetleme yapıyordu. Bu gözetleme ve saldırı hazırlığındaki SİHA rejim güçleri tarafından düşürüldü. Bölgede böyle bir tansiyon yükselmesi var ama sadece bununla sınırlı değil. SOHR gittikçe artan bir gerilimden söz ediyor. Askeri tansiyon bölgede giderek yükseliyor diyor. Bu arada Azaz'da bulunan Suriye Milli Ordusu, yani Türkiye'nin güdümündeki cihadist güçler ağır silahlarla birlikte Til Rıfat cephesine doğru harekete geçtiler.
Türkiye'nin cihadist güçleri Til Rıfat cephesine asker, ağır silah, havan, top, tank yığıyor. Ona ilişkin görüntüler de var. Geçenlerde zaten El Nusra'nın Afrin hattına bir operasyonu olmuştu. Daha doğrusu danışıklı bir dövüş vardı orada. Tel Rifat'ın bazı bölgelerine de El Nusra'ya bağlı Ahrar el-Şam güçleri yerleştirildi. Onlar da kaç gündür operasyon hazırlıkları adı altında bir takım tatbikatlar yapıyorlar ve anlaşıldığı kadarıyla çeteler, cihadist çeteler Tel Rifat'a saldırmaya hazırlanıyorlar. SOHR'un verdiği bilgiye göre de Türkiye Tel Rıfat hattındaki tansiyonu giderek yükseltiyor. Askeri gerilim giderek artıyor. Dün Suriye'de önemli bir görüşme vardı. İran Dışişleri Bakanı Abdullahian Türkiye'ye gitmişti. Türkiye Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ondan sonra da Erdoğan'la görüşmüştü. İran Dışişleri Bakanı Türkiye'de yaptığı açıklamada Türkiye'nin güvenlik kaygılarını anlıyoruz ve bunların kalıcı bir biçimde çözümünü istiyoruz. Erdoğan'la görüştükten sonra Suriye'ye gitti, Şam'a gitti. Şam'da Esad'la görüştü İran Dışişleri Bakanı. Esad'la görüşmeden sonra da bir basın açıklaması yaptı ve dedi ki biz evet Türkiye'nin güvenlik kaygılarını anlıyoruz, kalıcı bir biçimde çözümünü istiyoruz. Türkiye ile Suriye arasında bu konunun görüşmeler yoluyla halledilmesini istiyoruz. Ama aynı şekilde Türkiye'nin Suriye'ye bir operasyon yapmasına da karşıyız dedi. İran Dışişleri Bakanı orada net bir tutum açıkladı Şam'daki basın toplantısında. Esad da görüşmeden sonra bir basın açıklaması yayınladı. Esad da Türkiye'nin bir takım gerekçeler üreterek bahanelerle Suriye'deki işgal alanlarını genişletmek istediğini, buna izin vermeyeceklerini söyledi. Esad açıklamasında aynı zamanda şunu da belirtti. Biz ne zaman işte teröristlere karşı bir operasyon yaparsak Türkiye bir karşı operasyon hazırlıyor, bir işgal girişiminde bulunuyor dedi. Sert tepki gösterdi. Suriye Dışişleri Bakanı da Türkiye'nin olası bir operasyonuna tepki gösterdi, karşı duracaklarını söyledi. Şimdi İran'ın bu arabuluculuğundan, diplomatik görüşmelerinden anlaşıldığı kadarıyla Erdoğan'la Esad arasındaki gidiş gelişlerden bir sonuç çıkmadı.
Türkiye'nin bölgeye SİHA'larla saldırması, Til Rıfat'a, çetelerin oraya doğru aktive edilmesi ve güç gönderilmesi, Til Rıfat'ın kuşatma altına alınması, orada bir Türk SİHA'sının Esad güçlerince düşürülmesi, tansiyonun giderek yükselmesi, Til Rıfat hattında bir çatışmanın, bir işgal girişiminin olabileceğini gösteriyor. Türkiye zaten uzunca bir süredir bu Til Rıfat ve Memmiç'e bir operasyon yapacağını Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ağzından açıklamıştı. NATO görüşmesinden sonra Erdoğan bu konuyu tekrar gündeme getirmişti. Biz uluslararası toplumun anladığı dilde bir operasyon yapacağız demişti. Bugün PYD Eş Başkanlık Konseyi üyesi Aldar Halil'den de bir açıklama geldi. Aldar Halil ANF Ajansı'na konuştu. Türkiye'nin bir işgal girişiminde, Rojava'yı işgalde kararlı olduğunu, arkasında bir uluslararası destek olduğunu, NATO'nun bu konuda Türkiye'ye kolaylık sağladığını söyleyen Aldar Halil, kendilerinin bu işgale karşı direneceklerini söyledi. Aldar Halil'in açıklamalarından Suriye ile birlikte bir karşı çıkış talebi de var. Suriye'nin Tel Rifat'a güç gönderdiği de biliniyordu. Zaten bugün Tel Rifat'ta saldırıya uğrayan Suriye güçlerinin bir binasıydı. Bir olası işgal harekatında Suriye ordusu, Esad rejimine bağlı güçler SDG ile birlikte hareket edecekler mi, etmeyecekler mi bir soru işareti, ancak birlikte hareket ederlerse Türkiye'nin bu işgal girişimine karşı önemli bir başarı sağlamaları mümkün olabilir. Aynı şekilde tabii Rusya'nın ne yapacağı çok önemli. Rusya hava sahasını açar mı açmaz mı tartışmaları yine yapılıyor. Rusya kaç gündür bu İran'ın girişimlerinden bu yana sessizliğini koruyor. Ruslar daha önce açıklama yaptılar. Bu operasyon istikrarı bozar. Suriye'de görüşmeler yoluyla sorunun çözülmesini istiyoruz demişlerdi ve onlar da rejim güçleriyle SDG arasındaki görüşmeleri teşvik etmiş. Oradan bir sonuç çıkarmaya çalışmışlardı. Ve Suriye Demokratik Güçleri, daha doğrusu özerk yönetim temsilcileriyle Esad rejimi arasındaki görüşmelerden nasıl bir sonuç çıktığı bilinmiyor ama Aldar Halil'in bugünkü açıklamalarına baktığımız zaman orada da henüz somut, kalıcı bir çözüm yok. Esad rejiminin Kürtlerin temel hakları konusunda ayak direttiği anlaşılıyor. Bir uzlaşma olmuş olsaydı en azından bu işgal girişimlerine karşı birlikte ortak bir açıklama da yapılırdı ya da buna ilişkin bir politik ataksiyon içinde olurdu güçler. Çünkü dünkü saldırılar da önemliydi. Zaten Mimiç'te ve Aynısa'daki saldırılar dün Bir takım insanların hayatlarını kaybetmesine de neden olmuştu. Bugün yine Münbiç'e de saldırılar oldu. Türkiye'nin topçu birlikleri Münbiç ve Ayn İsa ve Tel Rıfat hattındaki bazı bölgelere saldırılar düzenledi. Şimdi Türk siyasının Tel Rifat'ta bir ilçe merkezini vurması ve ilçe merkezinde Esad'a ait bir binayı, Esad'ın karargahını vurması aslında Türkiye'nin Esad'a buradan çık, çıkmıyorsa seninle savaşırım mesajı anlamına da geliyor. Şimdi bugünkü bu SİHA saldırıları ve karşılıklı atışmadan, çünkü bir çatışma da var. Suriye rejim güçleri de bir Türk SİHA'sını düşürmüş sorun açıkladığına göre. Nasıl bir mesaj alacak? Esad direnmeye devam mı edecek? Esad cepheyi genişleterek Kürtlerle birlikte Türkiye'nin işgaline karşı mı duracak? Geri mi çekilecek? Bu önemli bir soru olarak ortada duruyor. Dediğim gibi hepsinden önemlisi Rusya ne yapacak? İran'ın arabuluculuk görüşmeleri sorunun Esad'la Erdoğan arasında diplomatik yollardan görüşmeleri çabası sonuçsuz kaldı. Rusya burada ne yapacak? Önemli. Tel Rıfat ve Memiç hattına Amerika'nın çok müdahil olacağı pek beklenmiyor. Çünkü Amerika Afrin işgalinde de orası benim ilgi alanım dışında demişti. Şimdi de belki Münbiç ve Tel Rıfat konusunda benzer bir tutumu takınabilir. Her ne kadar Amerikalı yetkililer Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyine dönük bir operasyonuna şimdiye kadar diplomatik mekanizmaları üzerinden karşı olduklarını, bunu Türkiye'nin böyle bir operasyona girişmemesi mesajını vermelerine rağmen bugünkü hazırlıklar, savaş hazırlıkları, bugünkü saldırılar Tel Rıfat cephesinde önümüzdeki günlerde önemli gelişmelerin, belki de bir işgal girişiminin yaşanacağını gösteriyor. Olaylar ve gidişat buna işaret ediyor. Dolayısıyla Kürtlerin gündemi çok yoğun. HDP'nin kongresi dediğim gibi çok önemliydi. Yine Güney Kürdistan'da önemli gelişmeler var. KDP ile YNK arasında Cumhurbaşkanlığı adaylığı konusunda bir uzlaşma sağlanamadı. Irak'taki siyasi kriz giderek derinleşiyor ve bu da Kürtlerin oradaki kazanımlarına dönük bir tehdit olarak geri dönüyor. Rojava'daki kazanımlar zaten Türkiye'nin işgal tehdidi altında. Türkiye Rojava'da Kürtlerin bir statü elde etmesine bütün imkanlarını kullanarak izin vermek istemiyor. Orada da çok kritik gelişmeler var.
Gündemi Kürtlerin çok yoğun. Dolayısıyla bu yoğun gündem içerisinde kritik yerlere, özellikle saldırıların yaşandığı, can kayıplarının olduğu ve işgal girişimlerine dönük hazırlıkların olduğu bölgelere dönük dikkatli bir izlememiz gerekiyor. O bölgeleri yakın takibe almamız gerekiyor. HDP Kongresi önemli dediğim gibi ama bu Til Rıfat'ta olan gelişmeler gölgede kalmasın, gündemde önemli bir konudur. İşgal, savaş, çatışma, Kürtlerin hayatlarına, güvenliklerine yönelik tehditler gündemin en önemli konusudur, en önemli maddesidir. Dolayısıyla bunlar üzerinde durmaya, düşünmeye ve bu konuda duyarlı olmaya gerek var. Gelişmeleri takip ediyoruz. Umarım ve dilerim Rusya Afrin'de yaptığını Tel Rifat'ta yapmaz. Umarız ve dileriz Esad rejimi de Türkiye'nin bu baskıları ve saldırıları karşısında geri çekilmez. İyi bir pazar günü diliyorum. Yeniden görüşünceye kadar sağlıkla kalın, hoşça kalın.